Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu dünyaya kendisini tanımamız için gönderen Allah, bize kendisini tanıtan üç tane her yerde dersini dinleyebileceğimiz, alabileceğimiz muallimler belirlemiş, görevlendirmiş. Bunlardan bir tanesi her tarafımızda bulunan ve üzerinde yaşadığımız dünya ve kainat, mevcudat, her bir şey kendisine has lisanıyla, intizamıyla, düzeniyle bize Rabbimizi ilan ediyor, anlatıyor, ders veriyor. İkinci muallim Kur'an-ı Mucizül Beyan'dır. Cenab-ı Hakk'ın kelam sıfatından gelen ve kainatı kendisiyle beraber tarif ettiği ve وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ اِلَّا ف۪ي كِتَابٍ مُب۪ينٍ diyerek yaş kuru her şey Kur'an'da var olduğunu, insanın merak edeceği, merak etmeyeceği, şuhudi, gayri şuhudi, görülen ve görülmeyen bütün alemleri bize en doğru bir şekilde tarif ve tavsif eden Kur'an-ı Mucizül Beyan'dır. Adeta Kur'an, kainat denizine bir gözü açık gavvas, yani denize dalan bir dalgıç gibi dalmış kainat denizine, bütün ayetleriyle, çok yüksek nuruyla, ışığıyla kainatın en gizliliklerinden en zahir olan meselelerine kadar en doğru bir şekilde, en hakikatli bir şekilde anlatmış. Bu cihetle Kur'an'ın mertebesine beşerin kelamı yetişemediği gibi Allah'ın konuşmasının farklı versiyonları olan semavi kitaplarda dahi Kur'an'ın mertebe ve derecesine yetişilmesi söz konusu olmamıştır. Bu cihetle biz Rabbimizi tanımak gibi önemli bir vazife, asıl vazife ile dünyaya gelmişsek, Allah'ın bize tayin ettiği bu muallimlere kalp kulağımızı vermek, ve onların sözlerini kalp e, kulağıyla dinlemek ve dinlediklerimizin bütün duygularımıza hazmettirdikten sonra amele dökmek gerekir. Çünkü ilim manen neyi emreder? Ameli emreder. Değil mi? Amelsiz bir ilim e, Haşr suresinde geçmesi gerekiyor. Ne diyor Cenab-ı Hak? İlmiyle amil olmayanlar kitap yüklü himarlardır diyor. Yani bir merkebe ne kadar kitap yüklerseniz, taşıyabileceği kadar kitapları yüklerseniz yükleyin, merkep o kitaplardan hiçbir şekilde kendi karakterine, haline bir artısı olmayacağı gibi ilim ile, ilmiyle amil olmayanların da Allah temsil ve teşbih olarak ne yapıyor? Böyle kitap taşıyan, taşıyan bir hımara benzetiyor insanı. Onun için ilim ameli gerektiriyor. Bu ameli hayata geçirmek için ilmi tahsil etmemiz gerekiyor. İlmi de doğru kaynaktan almamız gerekiyor. Eğer doğru kaynaktan alamazsak o zaman o ilim, ilim olmadığı gibi bizi hak ve hakikattan saptırarak bugün dünya üzerindeki insanlığın düştüğü bataklıktaki debelenmesi gibi bir debelenmeyi netice verir. Demek ki bize gerek kainatı gerek Rabbimizi tarif ve tavsif eden en önemli muallimlerden, öğretmenlerden bir tanesi Allah'ın kelam sıfatından gelen Kur'an-ı Mucizül Beyan'dır. Üçüncüsü ise bu kainat kitabının bir ayetül kübrası olan, en büyük ayeti olan Muhammed-i Arabi Aleyhisselatu Vesselam'dır ki Kur'an'dan aldığı e, ilim ile, marifet ile biliyorsunuz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi şahsi kesbiyle çalışmasıyla bir ilim tahsil etmesi söz konusu olmamıştır. Allah Kur'an'da zaten diyor ki sen ümmisin diyor. Eğer okuma yazma bilseydin o e, Kur'an'ın benim kelamı oldu, kelamım olduğunu kabul etmeyenler ne yapacaklardı? Daha fazla şüpheye düşüp e, daha önceki kitaplardan, farklı yerlerden okuyup da böyle bir kitabı bize Allah'tanmış gibi gösterebilirdin diye Cenab-ı Hak ne yapıyor?
Ümmiliğiyle beraber kendi de mertebesine yetişmeyen Kur'an'ın böyle ümmi bir zattan zuhur etmesi, ortaya çıkması beşer kelamı olamayacağını, ancak ve ancak bu kainat Halık'ının kelamı olabileceğini aklı sönmemiş, kalbi bozulmamış, vicdanı tefessüh etmemiş her kesimin, her ferdin tasdik edeceği bir hakikattir. Evet, Kur'an'ın terbiyesiyle terbiyelenen ve Kur'an'ın ahlakını mücessem bir şekilde hayatında aksettiren, yansıtan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam da bize Rabbimizi tarif eden, konuşan bir bürhandır, bir delildir. Onun da ne yapmamız gerekiyor? Ee, sözlerine kulağımızı vermemiz gerekiyor ki bu asrın sahilinden dalıp e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı nübüvvet kürsüsüne çıktığını müşahede ederek o nübüvvet kürsüsünde Cenab-ı Hak'tan aldığı hakikatları bütün ins ve cinne tebliğ ettiği hal üzerinde e, müşahede eder, tahayyül eder, tasavvur eder ve sözlerini kalbimiz ile dinlersek e, inşallah böyle bir ahir zaman fitnesi içerisinde bataklıktan kurtulur, sırat-ı müstakim üzerinde ruhumuzu imanla teslim ederek Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle davet edeceği cennet bahçelerine ulaşırız inşallah. Bu kadar uzun bir anlatımdan sonra bu bize üçüncü muallim olan, bürhan-ı natık olan ve kainat kitabının ayetül kübrası olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın hakkaniyetini gösteren on dört tane reşha kelimesi altında Üstad Hazretleri Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı tavsif etmiş, vasıflarını anlatmış. Bir, bir, biz bir tanesini okuyup böyle bir zata ümmet olmanın liyakatını elde etmeyi kendimize ne yapmamız lazım? Meslek bilmemiz lazım. Ee, esas alma, alıp o zatın sünnetine ittiba etmemiz gerekiyor. Acaba bütün efazılı Beni Adem'i arkasına alıp, şimdi insanlık alemini eğer hayal alemimiz genişse, Hepsini Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar gelmiş insanların e, karakterlerini, ahlaklarını, kişiliklerini, davranışlarını müşahede edecek olursak, o beşeriyet alemi içerisinde mümtaz olan, kendilerinin diğerlerinden ayırt edici özelliğini ortaya koyan, yıldız gibi parlayan, güneş gibi parlayan nurani zatları ne yapabiliriz? Görebiliriz. Bütün bu nurani zatların önünde, bütün o zatlara o nuru aksettiren Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bulunduğunu da müşahede ederiz. Bu bir hakikattır ki bir insanın etrafındaki insana göre ne yapılır? Kişiliği söylenebilir. Hatta darb-ı meselde, yani halk arasında şöyle bir atasözü vardır. Arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim diyoruz, değil mi? Bakın, demek ki benim kişiliğimi, karakterimi, toplumsal hayattaki e, görünme mertebemi belirleyen, öğreten, gösteren sebeplerden bir tanesi ne, kimdir, nedir? Oturup kalktığım insanlardır. Eğer benim oturup kalktığım insanlar nev-i beşerin nurani, faziletli insanları ise, o zaman beni her ne kadar yakından tanımasanız da o faziletli olan zatları bildiğimiz ve tanıdığımız için onların peşinde gittiği zatın ne kadar mükemmel olduğunu, ne kadar yüksek bir ahlaka sahip olduğunu ne yapabiliriz? Kabul ederiz, tasdik ederiz. Bütün efazılı, faziletli, güzel ahlaklı Beni Adem'i arkasına alıp arz üstünde durup, malumunuz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvveti bütün küre arz üzerinde bütün insanlığa ve hatta cinlere e, vazifelendirilmiş bir e, peygamberdir Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Onun için ne diyor burada? Küre arz üzerinde durup, yani bütün dünyaya ilan etme noktasında kürsüye çıkıp arş-ı azama müteveccihen, Cenab-ı Hakk'ın ismi azamının ve aza, bütün esmasının azami mertebelerinin tecelli ettiği aleme ne yapmış? Ellerini kaldırmış, oraya yönelerek e, dua eden şu şerefi nevi insan.
Bütün insanlığın en şerefli şahsiyeti kimdir? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Feridi kevnü zaman, yani bu kainatta ve zaman dediğimiz alemin içerisinde benzeri olmayan bir şahsiyet ki gösterilmesi de mümkün değildir. Mesela on dokuzuncu asrın e, zeka tarlası olarak kabul edilen Alman felsefeci Prens Bismarck ne diyor? Beşer diyor, ya Muhammed diyor Aleyhisselatü Vesselam. Beşer senin gibi birisini bugüne kadar görmemiştir ve bundan sonra da görmeyecektir. Şimdi insanın aklı, fıtratı kimi e, takip etmeyi ister? En doğruyu, en güzeli, en faydalı, en yararlı bir şahsiyeti takip etmek ister, değil mi? Onu dinlemek ister. Onun bildirdiği hakikatlarla donanmak ister. E şimdi madem ki bu kadar nev-i beşerin faziletli insanları, hatta bir kısım müsteşriklerin dahi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın faziletini tasdik etmelerine rağmen ben e, kalkıp da bu zatın sözlerine kulak vermek yerine, bunu dinlemek yerine, bu zatı dinlemek yerine Avrupa'nın dinde hiçbir ihtisası olmayan, hiçbir alakası olmayan e, tufeyli, yani tamamen alanı bu alanda cahil olan insanların ortaya attıkları sözleri dinlemek aklın bozulması demektir. Fıtratın ter- tersine dönmesi demektir. Feridi kevni zaman ve bir hakkın fahri kainat, yani o yüksek ahlakıyla, Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklanması cihetiyle bütün mevcudatın, bütün varlık aleminin şu kainatta yaratılış sırrını, vazifesini ve Cenab-ı Hak olan tesbihatını ve ibadetini ilan etmesi cihetiyle bütün mevcudat kendisiyle ne yapıyor? İftihar ediyor. Neden iftihar ediyor? Her şey hakikatını bu Zat-ı Ahmedi Aleyhisselatu Vesselam'ın sözleriyle ortaya çıkmış oluyor. O zaman hak ediyor ki bütün kainatın kendisiyle iftihar ettiği, gururlandığı bir şahsiyettir, şahsiyettir Muhammedi Arabi Aleyhisselatu Vesselam. Evet, biz kimlerin peşinde gidiyoruz?
Hayatlarında yalanlarını gördüğümüz halde, sahtekarlıklarını müşahede ettiğimiz halde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın çizgisini bırakıyoruz. O yalanlarını müşahede edip sahtekarlıklarını gördüğümüz insanların bir iki tane cazip ve parlak sözlerine kanarak onların peşinden gidip Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a sırt çeviriyoruz. Acaba yarın hesap meydanında bu zatı bize peygamber olarak gönderen Zat-ı Zülcelal bunun hesabını sormayacak mı? Değil mi? Hatta e, Tevbe suresi yüz yirmi dokuzuncu ayette ne diyor? Fe in tevelle fekul hasbiyallahu la ilahe illahu ve huve, e, ayetin tamamı tam şu anda hatırlayamadım. Ne diyor? Eğer diyor senden yüz çevirirlerse, senin şeriatından, şeriatına sırt çevirirlerse sen de ki Allah bana kafidir. Üstad Hazretleri bu ayeti tefsir ederken işari bir manayla diyor ki ey e, Müslümanlar, ey iman edenler, bu zatın bu kadar şefkatine, bu kadar merhametine, ümmetine olan bu düşkünlüğüne karşı onun şeriatından iraz etmek, yüz çevirmek ne kadar nankörlüktür. Ne kadar insaniyetten uzaktır. Değil mi? Evet, ne yaptı bu zat? Ellerini arş-ı azama açtı. Yani Cenab-ı Hak'tan bir şeyler istiyor. Nasıl Bedir'de karşıdaki müşrik ordusunun sayısının çok olmasıyla ve Müslümanların sayısının az olmasıyla Cenab-ı Hakk'a ellerini kaldırarak e, nusretini, yardımını istedi. Cenab-ı Hak da Habibinin dua bu duasına beş bin meleği ne yaptı? Kafirlerin sırtlarına, omuzlarına ve parmaklarına vurmak ve onları öldürmeleri için semavattan indirdi. Böyle bir zat. Arş-ı azama müteveccihen el kaldırıp dua eden şu şerefi nev'i insan ve feridi kevni zaman bir hakkın fahri kainat ne istiyor? Bakalım ne diyor? Rabbimizden, Rabbil Aleminden ne istiyor bu zat? Bak dinle. Saadet-i ebediye istiyor, beka istiyor, lika istiyor, cennet istiyor. Bütün mevcudatın, bütün beşeriyetin, bütün ziruhların, zihayatların en şiddetli istediği bir arzuyu istiyor. Herkes kendi kalbini şöyle ciddi bir şekilde dinleyecek olursa kalbinden şu sesin geldiğini işitecektir kesinlikle. Evet, Ebed, ebed, sonsuzluk, sonsuzluk. Benim bu isteğimi ve arzumu dergahında duasının makbul olduğu Zat-ı Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ne yapıyor? Saadet ebedi istiyor, sonsuzluğu istiyor, ebediyeti istiyor, cenneti istiyor. Merayayı mevcudatta, mevcudat aynelerinde, varlık aynelerinde ahkamını, hükümlerini ve cemallerini gösteren bütün Esma-i Kutsiye-i İlahiye ile beraber istiyor. Her Allah'ın isminin getirdiği bir hüküm vardır. Mesela ilim bilme hükmünü getiriyor. İrade tahsis etme hükmünü getiriyor. Kudret varlık alemine getirme hükmünü veriyor. E, musavvir şekillendirme hükmünü veriyor. İşte Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam arş-ı azama açıp da dua ederken, ebediyeti ve sonsuzluğu isterken bütün varlık aynelerinde tecelli eden ve hükümlerini icra eden bütün esma-i ilahiyi beraber istiyor. Evet, hatta eğer rahmet, inayet, hikmet, adalet gibi hesapsız o matlubun esbab-ı mucibesi olmasaydı, yani burada şunu diyor ki, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün mahlukat adına istediği o ebediyetin var olması, Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, hikmeti, inayeti, adaleti gibi ahiretin varlığını, saadet ebedinin varlığını iktiza eden sebepler dahi olmasaydı, şu zatın Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın tek duası baharımızın icadı kadar kudretine hafif gelen şu cennetin binasına sebebiyet verecekti. Yani diğer sebepler olmasaydı tek Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın o saadet-i ebediye duasının neticesinde Cenab-ı Hak ne yapacaktı? O cenneti yine halk edecekti. Zaten halk etmiş. Gerçi cenneti halk etmesinin birçok esbabı ve sebepleri var. Başta esması bunu iktiza ediyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam da bütün mahlukatı arkasına almış duasına amin, Allahümme amin dedirtiyor. Bizi Cenab-ı Hak böyle bir peygambere ne yapmış? Ümmet olma nimetini sunmuş. Ama bu ümmet olma liyakatını ne yapmamız lazım? Bu nimete şükür gerekiyor. Bu nimetin şükrü de nedir? Kendisine ümmet olduğumuzu söylediğimiz bu Zat-ı Ahmediye'nin sünnet-i seniyesini hayatımıza hakim.